Sevgili Beyblade severler. Bugün Poison Serpent ve Ray Striker'ı çarpıştıracağız. İlk 5 puan olan kazanacak. Uzun video. İlk turu Poison aldı. İkinci turu Ray Striker aldı. İkinci turu da Ray Striker aldı. Bu turu da Poison Serpent aldı. Yanlış saymadıysam şu an 2-2'ler. Ray Striker aldı. Ve şu an 3-3 oldular. Çok kıyasıya bir mücadele var. Artık skoru tutmayı unuttum ama sanırım Poison 4. Evet. Şu an sanırım final maçındayız.
3, 2, 1. 3, 2, 1. Hadi final mücadelesine yaraşır bir kapışma bekliyoruz sizden. Evet ve mücadelenin kazananı Ray Striker oldu. Like at, abone ol. Bu sayede yeni videolar gelebilir. Beni motive etmiş olursunuz arkadaşlar. Hoşçakalın Beyblade severler.